Fethiye Güreş İhtisas Kulübü, sporcular ve aileleriyle bir araya gelerek dayanışmayı pekiştirmek amacıyla bir yemek organizasyonu düzenledi. İsmail Uzunoğlu'nun Yörük Çadırı'nda gerçekleştirilen etkinliğe güreş severler, sporcular ve aileleri katıldı. Geceye sazı ve sözüyle renk katan İsmail Uzunoğlu, davetlilere keyifli anlar yaşattı.
Firariyim firari, unutmam eski yari. Firariyim firari, unutmam eski yari. Gönlüm gündüz benimle, gönlüm gündüz benimle.
Biz burada sporcu ailelerimize, sporcularımıza ve ailelerine Fethiye Güreş Spor Kulübü olarak yemek verdik. Tabii biz sporcunun başarısı için kulüp ne kadar elinden geleni yapsa da aile desteği de şart. Hem ailesinden hem kulüpten her iki destekle beraber çocuklarımıza daha iyi madalya, daha iyi başarı, Fethiye'mize, Muğla'mıza madalya kazandırmak, Fethiye'mizin adını duyurmak. Kulübümüz de sağ olsun sporcularından bu yıl Kırkpınar dahi Muğla'da tek madalya alan kulüp biziz. İnşallah önümüzdeki 2025 yılında daha iyi olacağız. Hep beraber, ailelerle beraber en iyi noktaya çocuklarımızı getireceğiz. Burada birlik, beraberlik, kaynaşma için bir yemek düzenledik bizler de.